Selamünaleyküm arkadaşlar. Reyhan Güçkan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çengelli iğnede fiyonk oyası yapacağız. İstek üzerine tekrar çekiyorum. Bir önceki bir sene önce hemen hemen olmuştu çekeli. Düzgün çekememiştim. Yeniden çekelim bakalım nasıl olacak. yedi tane zürafa, öncelikle kayamı yaptım. yedi tane zürafa yaptım. yedincinin hemen arkasından geri dönüyorum. Pırpırımı yaptım. Üzerine geçtim arkadaşlar. Aşağı indim. Bir tane daha pırpır yapıyorum. Aşağı indim. Tekrar yedi tane zürafa yapacağım bununla birlikte. Yedincinin üstünden dönüyorum. İki tane pırpır ile kayama başladım. Aşağı iniyorum tekrar. Bir tane zürafa yapacağım. Üzerine geçtim zürafanın. İlk, ilk pırpırımı battım. İki tane pırpır yapacağım. Bir tane de buraya pırpır yapıyorum. Aşağı indim. Bir tane daha zürafa. Üzerine geçtim. Pırpırlara batarak tepeye geçtim. Burada iki tane pırpır yapacağım.
İki pırpır yaptıktan sonra şöyle bir düzenleyelim elimizle. Bir basamak aşağı inelim. Bir tane pırpır yaptım. Diğer basamağa indim. Bir tane daha pırpır yaptım. Demin yaptığım gibi yedi tane zürafa yapıp bunu yapacağız. Ama ben burada şimdi bırakayım. Fiyonkuma geri döneyim. İlk ipimi ilk kanadıma hemen taktım. Aparatımı aldım. Bu aparatı da tuhafiyeden en büyük şeyi almıştım ben. Çengelli iğneyi, ama biraz sert olmasına özen gösterdim ki çok esneme yapmasın. İstediğim boyutu alabileyim diye. İpimi taktım, aparatımı koydum. Bu tarafa, sağ tarafa biraz daha yakın istiyorum. on kere dolayacağım, üst üste gelmeyecek. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Doladık on taneyi. Bu şekilde ipi sabitleştiriyorum. İğneyi taktığım yerden battım. İğnem altta, ipim üstte olacak. İki kere doluyorum. Bu tarafa doğru biraz çekiyorum. İpimi sağlamlaştırdım. Burada dört tane pırpır yapacağım arkadaşlar, iğnemi çıkarmadan. Çengelli iğnemi çıkarmadan. Şunu çekeyim yukarıya. Rahat dolanabilelim. iki, üç ve dört tane pırpır yapmış oldum bu şekilde. Yapamadım. Hemen şuradan ipimi çekeceğim. Şunu şöyle tutalım. dört tane pırpırımı yaptım. Artık çengelli iğnemi çıkarabilirim. İlk yaptığım pırpırı battım. Bu şekilde ipimi çektim. Buraya hemen bir tane pırpır yapıyorum. İkinci pırpırıma batıyorum. Üçüncü pırpırıma da battım. Ve son pırpırım. Üç tane gözümüz olacak arkadaşlar. Birinci pır, ikinci sırama geçtim. Kenarda pırpırımı yaptım. Üçüncü sırama geçtim. Üçüncü pırpırımı yapıyorum. En tepede de iki tane pırpır yapıp artık yan taraftaki pırpırları yapacağım. Her göze batacağım. Bir alt göze. Buraya çift düğüm atacağım çünkü ipimi keseceğim. Sağlam olmasını istiyorum.
İpimi kestikten sonra görünümü bu şekilde. Buraya bir tane de bunu böyle kıvırarak yapabilirsiniz. Önünüze dolanmasın, ipinize, ipiniz ona takılmasın. İğnemi diğer kanadıma taktım. Bu şekilde tuttum. Alttan başlıyorum dolamaya. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar sıkıştırıyorum ipi. Bu şekilde dört tane pırpır yapacağım yine. Birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı yaptım. Üçüncüyü de yaptım. Dördüncüyü de bitirdim. İpimi iyice sıkıştırdım. İğnemi çıkardım. İlk yaptığım pırpıra battım. İlk pırpırımı tekrar yaptım. Üç tane zürafamı da yaptım. Geri döndüm. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok mutlu olurum. Hep birlikte büyürüz bu şekilde. İnşallah. En tepede iki tane zürafa yapacağım. İki zürafa yaptıktan sonra yavaş yavaş aşağıya inerek zürafa pırpır yaparak modelimizi bitireceğiz. En sonda çift düğüm atıp İpimizi sağlamlaştırdık. Şöyle elimizle de düzenleyelim. Modelimizin tamamı bu şekilde. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Beğenilerinize talibim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.